Bin ismini melaike-i kiram bilir. Başkası bilemez. Bin ismini Enbiya aleyhimusselam, peygamberler hazaratı aleyhimussalatu vesselam, onlar bilir. üç yüz isim Tevrat'ta, üç yüz ismi şerifi İncil'de, üç yüz ismi şerifi Zebur'da geldi. doksan dokuz ismi şerif Kur'an-ı Azimüşşan'da geldi. Ne olur? iki bin dokuz yüz doksan dokuz isim olur. Bir isim ismi azamdır. Ve Cenab-ı Allah o üç bin ismi üç isminin içerisinde cem edip ümmeti Muhammediye'ye takdim eyledi. Dedi ki ey Habibim, başka ümmetlere vermedin, sana verdim. Başka ümmetlere gerektiği vakitte verdim, tekrar kaldırdım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu üç, üç ismi şerifin içerisinde üç bin şerefli ismini koydu, bize takdim etti. O ismi aşağı indiren adam hayreder be. Öldü, bitti. Evlerimizin tezyinatıydı. Her yerde Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi saçma sapan şeyler yazdırıyor şeytan bize. Resimler koydurtturuyor. Ha. Cenab-ı Hak son ismi şerifi Es-Sabur'dur. Sabur. En son ismi şerifi. O sabur ismi şerifin tecellisi ağır ağır tükenmek üzeredir. Bize tahsis olan. Bittiği anda ilahi intikam gelecektir. Zorlayıyor millet şimdi orayı. Korku var bütün dünyada şimdi. Yarın mı patlar, o bir gün mü patlar? Bu, bu dünya böyle bomba gibidir. Bir yerden patlayacak ama nerede patlayacak? Bütün dünya korku üzerinedir. Emn-i aman yalnız Allah'ın kendilerine emn-i aman verdiği kimselere vardır. Onun dışında kimse barınamaz. Hepsi tehlikededir.
Millet zannediyor ki Hacı Hüseyin Bey, Ratip Bey, millet zannediyor kriz geçecek. Efendim, meclisler, seçimler yapılacak, anlaşmalar olacak. Kıbrıs'ın işi efendim e, yokuşu aşılacak, enişi bulacak. Efendim Türkiye yeni hükümetle yeniden efendim bir yeni bir sisteme oturtulacak. Efendim Irak işi aşağı yukarı pazarlıkla